Nevşehir'in peri bacalarıyla ünlü turizm merkezi Kapadokya, koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl daha sakin bir sezon yaşıyor. Kapadokya'da hafta sonları çevre illerden gelen günübirlik ziyaretçiler yoğunluk oluşturuyor.
Hafta sonları genelde yerli misafirlerimiz bulunuyor. Yabancı misafirlerimiz yok denilecek seviyede az. Genelde onlar sahillere gitmeyi tercih ediyorlar. Eylül ayından itibaren bir yükseliş bekliyoruz. Aşı bulunursa turizm eski seviyelerine yeniden döneceğini ümitliyiz.
Özellikle hafta sonları bölgeye giden günübirlik yerli turistler gün boyu Ürgüp ve Avanos ilçeleriyle Göreme, Ortahisar ve Uçhisar beldelerindeki turistik merkezleri geziyor.
Gördüğünüz gibi düzenlenecek olan at turları, deve turları, A T V turları da günlük düzenleniyor şekilde. Yani keyif alabilecekleri çok fazla alternatif var açıkçası misafirlerin. Balon için de Ekim'e beklemeleri şu an için <laughs> öngörülen tarih gibi görünüyor.
Salgın nedeniyle balon turlarından mahrum kalan ziyaretçiler A T V araçları, cip safari ve atlarla düzenlenen turlara katılıyor. Peri bacaları arasında dolaşıyor, bölgedeki vadileri keşfediyor.
Kapadokya'da şu an e, turizm tamamen yerliye yönelik. Hafta sonları yerli misafirlerimizin e, bölgeye gelmesiyle turizm sektörü biraz olsun hareketleniyor.
Bölgede dünyaca ünlü balon turlarının bir Ekim'de başlaması bekleniyor.